İyi akşamlar öncelikle. İlk yarısı vasat bir oyun şeklinde ama ikinci yarısı gerçekten iyi futbolun oynandığı bir maç izledik. Daha doğrusu oynadı oyuncular. İlk yarı çok istediklerimizi yapamadık. Ama ikinci yarıda özellikle Gökhan'ı içeri soktuğumuz ve bekle 3-2-5'e döndüğümüz pozisyonlarda gerçekten çok iyi hücumlar yaptık. Boş alanlar bulduk, topa sahip olduğumuz anlar oldu. İlk yarıda bunları çok yapamadık aslında. Tekrar Gökhan içerideydi ilk yarıda ama biraz pas yapmaktan çekindik. Çok fazla uzun top kullandık. İkinci yarı bunu daha ölçülü ve kıvamında yaptık. Aslında maç genelinde 4-5-1 durarak bugün çok iyi bekledi oyuncularım. İyi savunma yaptık. Çünkü ceza sahasında çok etkili bir Diouf vardı. Soner'in koşuları vardı. Maalesef bugün çalıştığımız yerden bir gol yedik ama onun dışında rakibe çok önemli pozisyonlar vermedik. Tabii ki gönül isterdi ki iki kere öne geçtiğimiz, ikinci yarısında öne geçtiğimiz bir maçı galip bitirebilelim ama konum itibarıyla ve puan farkı itibariyle Konyaspor'dan deplasmanda alınmış bir puan hem aradaki puan farkını koruma anlamında hem de üst tarafa biraz daha bir puan da olsa yaklaşma anlamında bize büyük moral verdi. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Konyaspor taraftarı bugün yine her zamanki gibi takımını destekledi. Burası önemli bir futbol şehri. Burayı o anlamda çok önemsiyorum. Çok güzel bir statta iyi bir maç oynadık. O yüzden oyuncularımı tebrik ediyorum. Şimdi gene aramızda arada bir bay haftamız var. Maalesef ritmimizi çok bozan durumlar ama yapacak bir şey yok. Gene önümüzdeki hafta maçımız yok. Ondan sonraki Alanya maçına hazırlanıp yolumuza devam edeceğiz.
Sorularınız varsa alabiliriz.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.